Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle dördüncü Sınıf Din Kültürü Anka Kuşu Yayın Evi kitabı sayfa yüz iki yüz üçü işleyeceğiz. Evimi ve okulumu temiz tutarım metni cevapları. Etkinlik. Soru: Siz bedeninizi ve elbiselerinizi temiz tutmak için nelere özen gösteriyor, neler yapıyorsunuz aşağıya yazınız. Cevap: Ben bedenimi temiz tutmak için ellerimi bir şeyler yedikten sonra veya kirlendikçe hemen su ve sabun ile yıkıyor, düzenli olarak banyo yapıyor, tırnaklarımı kesiyor ve burnum akıyorsa temiz tutmaya özen gösteriyorum. Elbiselerimi de düzenli ve temiz tutmaya çalışıyorum. Sık sık değiştirerek temiz elbiseler giyiyorum. Düşünelim. Soru: Aslan yattığı yerden belli olur atasözü bize neyi anlatmaktadır? Cevap: Bu atasözü kişinin bıraktığı yeri nasıl bıraktığına göre nasıl bir insan olduğunu anlarsınız demektir. İnsanlar gerek tuvalet gerek yemek gibi kirlerini çöp kutusuna atmalı ve bıraktıkları yerin temiz olmasını sağlayarak sonradan gelecek olan insanlara saygılı olmalı ve insanlık görevlerini yerine getirmekte titiz davranmalıdır. Etkinlik. Soru: Eviniz ve okulunuz temiz olmadığında ne gibi sorun ve sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz? Arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: Evimiz ve okulumuz temiz olmadığı zaman hem pis görüntü ve kokudan rahatsız olurum hem de hastalanma riskim artar. Pisliğin olduğu yerde mikroplar çoğalır ve birçok hastalığa sebep olur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.